22 tane ilmeğimizi son kısımdan şuraya kadar aldık. Şimdi artık dönüş alanındayız. Dönüş alanında da hemen 16 tane dönüş ilmeği hazırlayacağız. Tekrar bir zincir çekiyoruz. Son 22. ilmekten sonra örgüyü döndürüp başına doluyorum. 16 tane. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16'yı tamamladım. Şöyle örgümün ön yüzüne geçelim tekrardan. Şöyle bir görüntüyü de gösterelim sizlere. İpleri de alıp şöyle yarım ay şeklinde bir dönüşümüz oldu. Burada sona kadar gitmedik farkındaysanız. Çünkü 22 tane dönmemiz gerekiyordu. Biz 16'da bıraktık. Tekrar ön yüzdeyiz. Örgümüze devam ediyoruz. Bir zincir çekiyorum. Başına doluyorum. 14 adet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Bakın sona kadar gitmedim. Tıpkı aslında şuradaki yapmış olduğumuz işlem gibi geri dönüş sağlıyoruz. Bakın basamak basamak. Burada da aynı basamakları tekrardan oluşturuyoruz. Şöyle baktığımız zaman. Bir tane zincirle geri dönüş yapıyorum. Başına doluyorum. 16 tane ilmek alacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Bakın 14'te hemen şurada alacağım alan aslında bitiyor. Şurada. 15.'yi tıpkı demin yapmış olduğumuz gibi başına dolamadan hemen bir alt sıradan gelen ilmeği 15. ilmek olarak alıyorum. Başına doluyorum. Alt kısma geliyorum. 15. ilmeğimi alırken aynı zamanda buradaki bağlantıyı tamamlıyorum. 16. için başını doluyorum ve tekrardan 16. ilmeğimi tamamlayıp şurada bir bağlantı oluşturuyorum. Bir tane zincir çektim. Döndüm. 14 adet ilmek çalıştıracağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14'ü tamamladım. Bir adım daha inmiş oldum aşağıya bakın. Adımlar halinde aşağıya iniyoruz. Tekrar bir zincir. Dönüşümüz 16 ilmek ile. Başına doladım. Bir dedim. Çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14'ü tamamladım. 15 için bakın tam şuradaki alandayım. Hemen geliyorum şuradaki alandan bir zincirimi alıyorum. Başına doluyorum. 15 diyorum. 16. için ilmeğimi çalıştırıp tekrar bir zincirle geri dönüyorum. Şöyle bir daha bir gösterelim. Evet, şu an görüntü bu. Bakın 1, 2, 3. atkıyı oluşturduk. 16 ilmekle geri dönüyoruz. Buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ilmek çalıştırdık. Geri dönüş yolundayız. Bir zincir. Şimdi 16'ya tamamlayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14'ü tamamladık.